Evolved'un yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum adam yarı canlı götür.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki eviniz nerede? Evet, evimiz yok. Sağ olsun, sağ olsun. Bu ARK Survival Evolved'un her zamanki problemleri. Ee, adminler evi silmiş arkadaşlar. Şöyle ki burası Rus server ve e, server'ın kurallarında şöyle bir şey varmış. İstediğiniz her yere ev kurabilirsiniz ama hiçbir şekilde böyle bir yere bir tane foundation kurup bırakmak yasakmış. Dün gece de admin bir yerde bir foundation bulmuş abi. Bizim bir tane foundation'ımızı bulmuş Karlı tar- Dağ tarafında. Onu bulunca bizim kabilenin tüm yapılarını silmiş kodla. Hiçbir yapımız kalmamış. Eski ev, yeni ev, tüm yapılar silinmiş. Yapılar silinince de yapılar silinince de arkadaşlar hayvanlar boşa çıkmış tabi. Hayvanların yarısı ölmüş. Yani şu elimizde aşağıda gördüğünüz. Yani şurada kayda değer bir tane Rex, şey e, Rex diyorum işte, Raptor, Spinosaurus var. Kurbağa falan var. Ondan sonra. E, burada yine işte Rex'imiz, karnolarımız duruyor. Yok işte domuzlar işte. Tank falan duruyor. Bu kadar arkadaşlar. E, Quetzal'lar gitmiş. Ondan sonra yeni doğurduğumuz tüm hayvanlar gitmiş. Taşçı yok. Ondan sonra ne bileyim piteler yok. Ondan sonra akreplerin yarısı ölmüş. Yani anlayacağınız arkadaşlar rezillik diz boyu. Durum böyle olmuş. Biz geldik tabi adminle konuştuk. Admin'de ee, konuştuk, görüştük, anlattık durumu. Bu kural böyle falan dedi. Ondan sonra yapacak bir şey yok dedi. Yeniden yapacaksınız dedi. Ondan sonra Kadir de şey yapmış, hani açık açık söyleyeyim, tehdit etmiş admin'e. İşte demiş bakın biz e, YouTuber'ız. Bizim sayemizde sizin bu serverınıza gelen on beş yirmi tane adam var ve daha da gelecek bir sürü adam var demiş. Siz böyle bize böyle yaparsanız biz nasıl video çekmemizi bekliyorsunuz falan demiş. Hemen admin kıvırmaya başlamış. İşte tamam o zaman size bir tolerans tanıyalım, size madde verelim falan demiş. Sonra şu maddeleri bize vermiş admin. Göstereyim. Bayağı da bir madde vermiş işte duvarlar, temeller, yumurtalar, reçineler. Ondan sonra ne bileyim işte büyük dinozor kapıları falan. Her birinden yüzer, iki yüzer, üç yüzer tane. Yok endüstriyel fırın falan, elli k metal, elli k odun, on k çimento harcı, polimer, taş, kitin, mitin, bayağı da madde vermiş. Ama tabii biz o evi yaklaşık olarak arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki o evi yaklaşık olarak bir on beş, yani siz o evi yaklaşık bir hafta önce gördünüz videoda ama biz o evi yapmaya başlayalı iki haftayı geçti. Hani Sefa'nın en çok evde Sefa'nın e, Sefa'nın, Kadir'in, Berkay'ın emeği var. Hani benim emeğim bile çok azdı. Biliyorsunuz çalışıyorum ben. Çok fazla da fırsatım olmuyor. Onların da çok fazla emeği vardı arkadaşlar.
Yani işte e, dememiz o ki yani biz yıldık. Bu bizim biri değil, iki değil, üç değil. Önceki serileri de izleyen arkadaşlarımız varsa eğer onlar da bilir. Önceki serileri izleyen arkadaşlarımız varsa onlar da bilir. Kaç kere P V P'ye başladık, kapandı, sildiler. Yani iki hafta boyunca base diziyorsunuz. on numara defans yapıyorsunuz. Adamlar bir şekilde gelip patlatıyor. Yani oyunun P V P'sinde zaten bir sıkıntı var yani. Sizin iki üç hafta boyunca yaptığınız base'i adamlar otuz dakikada patlatıp çıkabiliyor. Hani ne kadar iyi olabilir ki otuz dakikada patlatabilecek? Mümkün değil gibi yani. Biz kendimiz girsek o evi patlatamayız diye düşünüyoruz. Hani hata bizde mi diye internetten süper base'lerin şeylerini, videolarına bakarak falan dizayn ediyoruz. Yine de patlıyoruz yani. Oyunun P V P'sinde zaten bir açık var. Oyunun P V P'sinde ayakta durabilmenin tek şeyi, e, tek durumu yedi yirmi dört online olan bir kabile olacaksınız. Aksi takdirde yedi yirmi dört online değilseniz mümkün değil. E ki biz birimiz ikimiz okuyor. Birimiz üniversite okuyor. İşte ben çalışıyorum. Zaten günün yarısında online değiliz. Çok rahat patlatıyorlar. P V P o yüzden oynayamıyoruz. P V E'de daha görüyorsunuz. Bu kaçıncı P V E oldu? Ya kapanıyor ya da geldi adam kafasına göre silmiş geçmiş yani. Ben diyor sizin evi görmedim. Foundation'ı görünce direkt sildim diyor. Ulan karaktersiz birazcık bir düşün, acaba bu adamın neyi var? Yani şu base'e yapılan emeği siz bizim kadar biliyorsunuz yani ki sizin gördüğünüz kısım sadece yirmide biri otuzda biri. Hani sizin gördüğünüz kısım otuzda biri verilen emek. Onun otuz katı daha fazla emek verildiğini düşünün. Yani yazık, günah ya. Yıldık biz de kısacası. Yani bu e, serimizi de burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Artık Ark'taki serimize e, modlu server'dan devam ediyoruz. Sizin istediğiniz gibi modlu server'dan. Yani herkes modlu modlu server devam edelim. İşte Ananaki e, yani Ananaki mod kur, ne bileyim işte ejderha mod kur, şu mod kur, bu mod kur diyen bir sürü arkadaş var. Aa, piteyi bulmuş mu? Kim bu ya? Yok, bu bizim pite değil ya, bu İlker'in. İşte eşyaları İlker'e vermek için İlker'i çağırdık da. Ee, İlker gelmiş olsa gerek. İşte anlayacağınız arkadaşlar, şimdi bu server'ı kapattık. Ee, bir dahaki server, bir dahaki server e, modlu server olacak. Benim bilgisayarımın üzerinden kurulmuş olacak. Ve hiçbir şekilde yıkılmayacağız yani bu saatten sonra kimse bir şeyimizi silemeyecek. Ondan sonra en azından yani yayıncıya göre bir e, oyun olacak. E yine o serverda Kadirler de olacak, Sefalar da olacak. Ayarlayacağız. Hep birlikte oynayacağız yine. Ha, yeri gelir tek olurum, yeri gelir onlar olur, onlar olmaz vesaire ayarlayacağız yani bunları arkadaşlar.
Yani kısacası arkadaşlar e, bu seride burada yalan olmuştur. Evet, evimizden son kalan şekil budur. E, diyerekten bu videoyu burada kapatalım. Modlu server'ın başlangıcı arkadaşlar net tarih veremiyorum ama en geç perşembe sabahı ilk videoyu almış olursunuz. En geç perşembe sabahı ilk videoyu almış olursunuz. Biz de o zamana kadar modlu server'da başlangıç yapmış oluruz. Orada krallar gibi base'ler de yaparız. Krallar gibi hayvanlar da eğitiriz. Ejderha da eğitiriz. Ne bileyim işte e, bayıltan Rex de eğitiriz. Alev fışkırtan Rex de eğitiriz. Dodo Rex de eğitiriz. Dodo Rex'le savaşırız falan. Yani çılgınca şeyler yaparız. Orada daha çok eğleniriz diye düşünüyorum. Ee, hayırlısı olsun arkadaşlar. Yani anlayacağınız koskoca yaklaşık bir aylık emeğimiz çöp oldu gitti yani. Bir gecede bile değil. Bir saniyede adminin bir koduyla çöp oldu gitti. Arkadaşlar serverımızın adı otuz sekiz Rus. Hani bu server'a başlamak isteyenler varsa bu kuralı bilsin ve tüm kurallara uyması gerektiğini de bilsin. Uymadığı takdirde tüm emeğini hiç düşünmeden silip e, hiç edebiliyorlar. O yüzden arkadaşlar e, şey yapın. Bana soracak olursanız başlamayın. Yani bol vaktiniz varsa P V P'de oynayın. Eğlencesine bir aylık, iki aylık P V P'de oynayın. Bol vaktiniz varsa. Bol vaktiniz yoksa kendi bilgisayarınız üzerinden kurarak oynayın. Yoksa yani bu şekilde zor görüyorsunuz. Adam hiç düşünmeden her şeyi yıkabiliyor. Neyse arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bütün videolarda benim yanımda olan herkese teşekkür ediyorum. O beğenilere, o yorumlara, en son videodaki bu şu arkadaşı eğittiğimiz, hemen göstereyim. Ee, Gandalf'ın isteğiyle şu arkadaşı eğittik. Şu arkadaşı eğittik. Mosasaur. Bu videonun altında iki yüze yakın yorum vardı arkadaşlar. Yani gerçekten çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. iki yüz yorum. Yani altı yüz aboneli bir insanın iki yüz yorum alması muhteşem bir şey. Hani e, demek ki biz görevimizi bir şekilde iş, e, yerine getirebiliyoruz ki bu kadar seviliyoruz. E, emin olun yani sizin e, bu sevginize, bu yorumlarınıza eksik kalmayacağız. Maksimum iki gün içerisinde modlu serverda başlıyoruz arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun. Modlu server isteyen arkadaşlara da duyurulur. Onlar da mutlu olmuştur. Ee, ben yine ara sıra bu yeni gelen haritada da video çekmeye devam edeceğim. Bundan sonra modlu server'dan devam edeceğiz. Dördüncü seri olarak modlu server açacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın. Bayağı bir sinirliyim şu an. Moralim sıfır. Yani saatlerce anlatabilirim bu konuyu size. Neyse arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.